Biçik.
Patosu verdin önüne.
Ha verdik.
Ufattın yoksa duruyor daha.
Ufattık, çıkarttık işte ne bileyim. Bir sürü eziyet.
İyi. İşin az kaldı la.
Dünyanın kerametini çekiyoruz işte. Bir şey yok piyasada.
Ha, iyi tamam. Hayırlı olsun, hayırlı olsun, çok iyi.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Sen ne ettin? Sen de çıkarttın mı?
Vallahi ben yer buçuk bıraktık, helal ben ne yapacağım? Adam davarı yaylaya verdim, yaylada otluyor davar, ne bileyim babam.
Davarı ne ettin ha? Öyle. Yani çoban yanında.
Dağa, çoban yanında otluyor.
İyi. Ne bekliyorsun çocuklar, ne var?
Olmadı da. Ya o güneşte yandım babam.
<laughs>
Allah Allah, belaya girdim ya.
Ya.
Tavuk nasıldan bağırtır ya bunu?
Şimdi bir bardak da ayran olaydı içeydik bu serinde.
Bir şey olsa olur. Masa da yok, bir şey de yok. Ne yapacağız? Ya bu olmadı işte. Ha? Bak çocuklara bak, görüyorsun bak. Hep buraya bize, hepsi bize bakıyorlar, bak bak. Yoruldum da baba. Yeter mi?
Suyu durgut o zebzeler de suvarak. Zaten ne olmuş olmuş.
Ha oğlum birkaç tane salatalık topla getir yak ya.
Getir ulan getir. Domates, biber diye sımılkı bir, koy bir.
Yani bunu Kürtçe konuşuyor değil mi?
Mayıcı mazanı peşkene konuşur.
Hayır. Ya sıra kişi mal mal mardı mal mı çıra ma o kadar işte berdin çırayla vara duruşu nahat duruşu nahat duruşu koydu bastın ezde bakıyor.
Ve şey, o zaman yani kar gayet fazlaydı değil mi?
Kar çok ya, kar 2 metre, 2,5 metre hedik ayağıma takardım, girerim içine, pulları kırardım, bu yana o yana koşardım, ha baba de baba.
O çarıklarla nasıl geziyordunuz, ne yapıyordunuz? Hı.
Asam gelmiş, buzun içinden kalmışım, bacaklarda hal kalmamış, bende hayat kalmamış baba.
Akşama kadar. Akşam da gelirken bir de damır oğla, karı değil mi?
Akşam da geliyor hanımla müdafaa yapardım, sen bu işi niye yapmıyorsun, sen niye beni az bırakıyorsun, niye bana bakmıyorsun, söylüyorum işte, ne bileyim.
Sen belki pişirmişsin, pişirmemiş diye dövüşürdünüz.
Kurdi, ha kurdi murdi keberek bir şey, her şey pişiriyor ama yalnız işimiz çok zor oluyor. Ağırlık çok oluyor.
Dünyanın kerametleri bitmiyor.
Dünyanın işi bitmez babam, neyse gözün iş bitmez. Yeter mi?